E-zayıflama.
B on iki vitamini vücudumuz için elzem bir vitamindir ve eksikliğinde birçok problemi beraberinde getirir. B on iki vitamini eksikliğinde vücutta bazı semptomlar görülür. Bu semptomlardan bazıları ise şunlardır. E, kişi kendini halsiz hisseder, yorgun hisseder, e, sarı veya solgun bir yüz ifadesine sahip olur ve aynı zamanda en önemlisi iştah kaybı olur. İştah kaybıyla birlikte kişi, e, besin alımı azaldığı için kilo kaybı görülür. Daha sonra kişinin B on iki vitaminini takviye etmek için yapılan çalışmalarla birlikte kişinin iştahı yerine gelir. İştah yerine geldiği için kişi eski beslenmesine göre tekrar daha fazla beslenmeye başlar ve kişi zanneder ki aslında ben kilo alıyorum. E, kilo almı-, almıyor. Aslında normal kilosuna gelmiş oluyor. E, bunun için, e, günlük ihtiyacımızdan fazla beslenmek yerine ihtiyacımız kadar besin alarak B on ikimizi de tamamlayarak, e, doğru bir şekilde, e, beslenmiş olabiliriz.